Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, burası benim oyuncak dünyam. Birlikte oynayabiliriz.
Aa, bu da ne böyle? Bu hayvanlar da nereden çıktı? Ben ne yapacağım şimdi? Köpük, hayvanlar kafeslerinden nasıl kaçtı? Git getir onları köpük.
Merhaba. Merhaba Lisa. Hayvanlarını mı otlatıyorsun? Ne yapıyorsun bugün?
İbrahim, benim bugün arkadaşım gelecekti ve biz onunla bahçede çay içecektik ama hayvanlar kaçmış. Her yeri mahvettiler. Ne yapacağım ben şimdi?
Merak etme Lisa. Benim bir fikrim var. Tüm problemi çözeceğim. Traktör! Traktör! Ha, geliyor.
Efendim İbrahim.
Traktör, lütfen bize blokları getirebilir misin? Bak, hayvanların hepsi dışarıda kaldı.
Tabii ki de getiririm. Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim İbrahim. Sen olmasan bugün çay partimi asla veremezdim.
Hiç önemli değil Lisa. Bak, traktör de geliyor. Hemencecik hallederiz şimdi. Hoş geldin traktör.
Teşekkür ederim İbrahim. Ama sanırsam bir tur daha gitmem gerekiyor.
Aa, sanırsam çay partime yetişebileceğim. Yaşasın.
Merak etme Lisa. Tabii ki de yetişeceksin. Şimdi başlıyorum. Evet. Arka kısmı tamamen bitti. Şimdi de yan tarafları yapacağım. Evet, hayvanların yeri hazır. Şimdi buraya da kırmızı blokları yerleştireceğim ve daha güzel olacak.
Ve tüm hayvanlarımız yeni yerinde. Az kalsın aslanı unutuyordum. Sanırsam traktör aslanın bloklarını getirmeye gitti.
Ben geldim.
Traktör, bu bloklar ne için?
Tabii ki de aslan için.
Benim işim bitti İbrahim. Görüşürüz.
Görüşürüz traktör. Kendine iyi bak.
İbrahim, peki bunlar ne olacak?
Merak etme. Aslanın da yerini yaptıktan hemen sonra orayı da temizleyeceğim. Ve bayrağı da taktıktan sonra aslanın yeri de hazır. Tüm yerlerimiz hazır olduğuna göre son olarak da temizlik vakti.
İbrahim, çok teşekkür ederim. Sen bir tanesin. Sayende günümü kurtardın.
Rica ederim Lisa. Çay partini yapabileceğin için çok mutluyum. Peki sen arkadaşlarına böyle çiftlik yapıyor musun? Hadi hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.